Tamamlanarak hizmete açılacak.
İstiklal Caddesi yeşilleniyor. Beyoğlu Belediyesi İstanbul'un simgelerinden olan İstiklal Caddesi'ni ağaçlandırma çalışmasını hızlandırdı. Ayrıntılar A Haber ekibinden Mahmut Keşan'da. Mahmut.
Baner, İstiklal Caddesi İstanbul'un en popüler caddelerinden biri, hatta dünyada en ünlü caddelerinden biri diyebiliriz. Günde yaklaşık yerli ve yabancı iki milyon misafiri ağırlıyor İstiklal Caddesi ve Beyoğlu Belediyesi de caddenin farklı bir görünüme sahip olması için belli aralıklarla ağaçları bıraktı ve caddenin bir ucundan diğer ucuna kadar kırk yedi ağacın olduğunu söyleyebiliriz. E, farklı cinslerde ağaçlar tabii ki buraya getirildi. Daha önce yine İstiklal Caddesi'nde ve E, hemen caddenin içerisindeki caminin önünde ağaçları görsek de Beyoğlu'nda e, cadde boyunca bu, bu şekilde ağaçlar yoktu. Ancak e, Beyoğlu Belediyesi farklı bir proje diyerek işte bu ağaçları getirdi. Dediğimiz gibi günde yaklaşık iki milyon yerli ve yabancı turist İstiklal Caddesi'ne geliyor. Tabii ki Covid on dokuza mücadele kapsamında bugünlerde aslında bu tablonun olması daha güzel. Çünkü evde kal çağrısına insanlar uyuyor. Tabii ki işine giden kişiler yine caddede e, geçerken bu ağaçları da görebilecekler. Tabii ki bunun yapılmasının temel amacı da yine İstiklal Caddesi'nin e, İstiklal iki bin yirmi projesi kapsamında e, hayata geçirildi bu ağaçlandırma çalışması ve e, belli aralıklarla bırakıldığını zaten belirttik. Caddenin bir ucundan diğer ucuna kadar kırk yedi ağacın olduğunu tekrar söyleyelim. Tabii pandemi sonrası için İstiklal Caddesi'ne gelen misafirlerin yine bu şekilde bir görsel hazırlandı. Evet, yeni yeni yakın günlerde yine Covid on dokuza mücadele kapsamında yapacağımız o süreçte İstiklal Caddesi yine dolup taşacak, eski günlerine gelecek. Yine milyonlarca kişi gün içerisinde buraya gelecek ve geldikleri zaman da İstiklal Caddesi işte, işte bu şekilde.